Merhaba. Ben Belirsiz. Yanımda da sesi verirse arkadaşımız.
Karanlık Arda ve o kadar.
O kadar yani. Şimdi bugün
Eskiden dostlarım vardı be.
Eskiden. Ah. Şimdi
Evet, şimdi ise Karanlık Arda olarak kaldım.
Susar mısın kardeş? Daha giriş yapıyorum ya. Evet, bugün 40 ayak oynayacağız.
Allah.
Öldü galiba. Arda'nın sesi gelmiyorsa önceden söyleyeyim, yukarıda zaten öldü diyor. Bu maskeli olduğum ilk video. İkincisi için bu videoya 50 like istiyorum. Çok fazla bir şey istemiyorum yani. Bu arada Discord sunucu...
Sonra 150 abone.
Ya bir sus çocuk, sus. Bugün yorumlara baktığınız zaman Discord'umuzun şeyi söyleyemedim ya Arda, sen söyle.
Evet arkadaşlar, yorumlara baktığınızda bu video yorumlarına baktığınızda Discord linkini göreceksiniz. Ben atacağım onu.
Link yani.
Discord'umuza katılmanız rica olunur.
Tamam, Discord. <laughs> Hadi be, kaçamadılar bunlar da. Bunları beklerken sıkıldık yani. 4 dakika geçecek. O zaman bunlar bir geçsin oyun.
Bitti, Başla.
Ha, zaten bitti. Oynayalım. Bir tane Santipe olsun. Santipe, evet. 3 kişiyiz zaten Arda. Çok mu abartılı oldu? Ya sen olacaksın ya ben olacağım. Bu maskenin arkasını görmek istiyorsanız 500 abone olduğumuz zaman olacak. 500 abone de 50 yıl sonra olduğumuz için işte o zaman görebilirsiniz.
<laughs>
Evet, Sentitepe geliyor. Bu arada
Ahmet, bir teori söyleyeceğim.
Söyle.
Ulan 40 ayak figür mü?
Bilmiyorum. Arda galiba ben olacağım.
Bir de ben oldum.
La zaten 3 kişiyiz. Zaten 3 kişiyiz şansımıza yani.
Yok kanka, daha ordu var.
Bu arada
Bir kişi daha var.
Yorumlara Arda atlasana.
Atladım ben.
Erkek mi veya kız mı bir shortsuna erkek diyenler kazandı. Ama kimse bir şey atmamış. O yüzden çok mutsuzum. Bazı shortslarımız çok fazla izleniyor. O yüzden birazcık garip hissediyorum yani. Neyse hadi başlayalım. Arda evet, çok kişiyiz. Ne?
Arda çok fazla kişiyiz. Parmağım için önceden özür diliyorum arkadaşlar. Parmağım çıkıyor. Yani yapabileceğim bir şey yok. Telefon olduğu için. Ya ben bilgisayarı daha çok seviyorum ama. İşte.
Ahmet baskın yedim daha temin.
Sentitepe aç.
Ses geldiyse
Sentitepe. Sentipede.
kanka ses geldiyse video kötü oldu. Şerefsiz ismini tanıtmayayım. Biri var. Onu sen iyi biliyorsun.
Kimmiş o?
İyi tanıyorsun yani. Beni bir üç.
Allahu Ekber. Arda korkuyorum. Arda öldü. Arkadaşlar ismimi merak ediyorsanız vermeyeceğim. Zaten Arda yorumlara yazdı.
Tamam Ahmet.
Allah onu ne yapmasın da şimdi.
Kanka.
Tahtayı alalım. Dalin neymiş? Neymiş? Ananı.
Dur. Lan Ahmet dur.
Arda kaçıyorum lan, ne oluyor?
Ya benim
Ay anam.
Ahmet yakalandı.
Cici. Çok iyi öldüm ya. Evet. Sentitepe.
Arkadaşlar bu kanalın gerçek ismi aslında bu kanalın sahibinin ismi Ahmet. Diğer adıyla Kemal.
Ya uzatma işte Ahmet Kemal de geç.
İfşalıyorum mübarek. İfşalıyorum mübarek. Soyadını da izlemeyeceğim soyadını.
Ben seni çok ifşalayacağım şimdi, sus. Arda hiç fotoğrafını gösterdim mi videolarda?
<laughs>
Kendi fotoğrafını.
Hayır. Ahmet.
Okula telefon getirdiğimiz zaman sen sıçacaksın.
Ahmet.
Ne?
Bunun bedelini ödeyeceksin kanka.
Küfürler için öncelikle özür diliyorum. Video birazcık sıkıcı oldu. Ama olsun. Yani kendimizi tanıtıyoruz.
Ben de bunun için yarım saattir bu şey lan.
Arda 7 dakika bekleyeceğiz. Ya bu videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü video şu anda 5 dakika olmuş ama yayınlanması zaten bir yarım saat sürüyor.
Ahmet bu 12 dakikadır böyle mi? Kanka ben
Video 3'te tam yayınlanamayabilir. Daha geç olabilir çünkü yarım saate anca yükleniyor. Ve Arda'yı bekledim yarım saat. Yarım saat kaldı zaten videonun yayınlanması.
pazardaydım tabii ki.
Şu anda izliyorsanız saat 3.30 falan olmuştur. Ama şu anda 2.30 saat.
Evet.
Sentipe'de 20 saniye düştü.
Dükkana bakalım bir. Dükkanda çok garip şeyler var. Ben bunu çok almak <laughs> istiyorum. De şu garip kafalı olanı. Tren var. Hemşire var. Ben Felike'yi almak istiyorum.
Ahmet benim ses geldi mi la acaba? Balkon yediğim sırada.
Senin sesi daha demin geliyordu da bazen bozuluyor sesin. O yüzden gelmemiş olabilir. Arda'nın sesi için bir şey yapabiliriz aslında.
İnşallah.
Ne o? Alt yazı.
Kanka mantıklı lan.
Mantıklı.
Mantıklı.
Evet, arkada ayna var ama arkam gözükmüyor. Ya böyle saçma sapan bekleyeceksek yani şu senti tepe midir nedir onu? 7 dakika olmuş bile.
Niye?
İzleyelim bari. Tövbe estağfurullah.
Ahmet bari videoyu durdur da.
Ha, durdurayım, evet mantıklı.
Boşuna beklemeyek bunu.
Arkadaşlar bu senti tepe bitince parmağımı yanlış anlamış olabilirsiniz. Evet, galiba bitmiş arkadaşlar. Böyle anladım. Evet, oynayalım bakalım.
Aynen bak ben.
Ondan sonra Pet Simulator X'te çekiliş olacak. Katılmak isteyenler yorumlara yazabilirler isimlerini. Zaten bir shorts yaptık bunun hakkında.
Evet.
Yani Marshmallow Agony yollayacağız ama isteyenler birazcık para karşılığında Rainbow Safari Cat de alabilir. Yani bildiğin trade de olabilir. İsteyenler için. Ya postama bir şeyler yollarsanız çok sevinirim. Zaten onları video için kullanacağız.
Yabancı kim bu?
Hepsi video için. Yani eğlence. Ve gene biz değiliz. Tabii böyle kapatmayı unutmuşum. Aman neyse. Oraları keseceğim bu arada.
Arkadaşlar Discord olarak şeyler de söyleyeceğim Discord'la alakalı olan. Şimdi arkadaşlar
Evet, dinleniyor.
Ahmet durdurmadı videoyu değil mi?
Yok yok, durdurmadım.
Tamam.
Sen devam et sen.
Evet şimdi VIP asker olacak. Şimdi biz orada ordu geliştiriyoruz yani. VIP askeri 400 OH diye ben yanlışlıkla duyurulardan attım. Aslında onu ben düzelteceğim. 200k OH ile VIP asker verilecektir.
Oh.
Çok pahalı oldu galiba ya.
Vallahi bilmiyorum Arda. Ama ben botlara VIP verdim bir tanesini, görmüşsündür zaten. Kaplumbağa abi.
Senti tepe aç.
Niye onlara bir hak verdin? Gel buraya.
Senti tepe aç.
Döveceğim.
Aç. Ya ama çok güzel hayvan ya.
Ahmet aşağıdaymış. Ahmet gel buraya.
Gördüm. Korkuyorum ama. Anani badani. Ben nasıl kurtuluyorum lan durmadan? Ben gene öldüm ya. Hay şansımı.
<laughs>
Kaç dakika oldu video? Evet. Son bir tur daha oynayacağız. Arkadaşlar kapatırken ki parmağım için özür dilerim. Oraları kesmek istiyorum ama kesmeyeceğim. Çünkü öyle. Biz bu videoyu şimdi kapatalım Arda. Zaten adam bitmeyecek herhalde. Ne diyeceğimi unuttum ben. Arda sen bir şeyler söyle, ben hatırlamaya çalışayım. Ha.
Discord'a katılın bu videoya. Bu videoya like atıp yorum atın. Discord'umuza bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Ve son olarak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Benim kanalıma da abone olun.
Çok iyi yapıyorsun ya. Ben de bir şey söylemek istiyorum. 500 abone olduğumuz zaman bu maskenin arkası gözükecek. Ama bu videoya 50 like gelirse bu maskeyle olduğum videolardan bir tane daha gelecek.
Ya bunu unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bu arada
Sen devam et Arda, ben kapatıyorum şu anda. Kapatmaya çalışıyorum. Tamam, kapatmadım, söyle.
arkadaşlar Discord'a katılın çünkü büyük bir kanala baskın yapacağız. Yardımınız lazım.
Evet, görüşürüz.